Efendim merhaba. Bugünkü e, sohbetimize tekrardan hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim. E, umarım e, bu sohbetlerim e, bir miktar size faydam oluyorsa e, ne mutlu bana diyorum. E, e, şu anda altıncı kitabımı yazmaktayım. E, ve ben e, kitaplarımda da defalarca ifade ettim. Bir, benim kitaplarımı bir kişi de okusa, hiç kimse de okumasa ben yazmaya gerçeklere devam edeceğim. Çünkü benim Allah'ın huzurunda ve tarihin huzurunda bir sorumluluğum var, bir vebalim var. Hiçbir şey belki yolundan gitmeyebilir. Hiç kimse benim kitabımı almayabilir ama en azından e, hiçbir şey de beni hakikat yolundan etmeyecektir. Ve sadece Allah'a teslim olmaya devam edeceğiz ve sadece Kur'an-ı Kerim'e uymaya devam edeceğiz. Aklın, bilimin, ilmin verilerine uymaya devam edeceğiz. Onun o bakımdan bilenden bilmeyenin vebali Allah huzurunda aynısı olmaz. Ve ben gerçekleri söylemeye, yazmaya her zaman devam edeceğim. İnsanları uyarmaya devam edeceğim. Çünkü bu benim aydın olarak Kur'an açısından sorumluluğum. Bu benim temel fa, e, farzi bir eylemimdir benim yani. Kur'an açısından aydınlara yüklediği bir görevdir. Kutsal görevdir bu. Aynı zamanda akademisyen, tarihçi ve e, tarih öğretmenim olmamın vesilesiyle Ee, insanları e, gerçekleri aydınlatmamız gerekiyor ve bu çok önemlidir. Yani toplumun çökmemesi için, insanların hakikat yolundan ayrılmaması için bu önemlidir ve gerçeklidir. Ve sadece Allah'tan korkarak bu uyarıyı yapmanız gerekiyor. E, bugünkü e, sohbetimin konusu e, size din sınıfını anlatmak istiyorum. Şirk üreten sınıf din sınıfıdır. Bakın, şirki anlattım size. Genel olarak ilkesini, mahiyetini ve karakterini anlattım Kur'an verileri açısından. Bugünkü konum şirk üreten, şirk bir sınıf üretir diyor Kur'an-ı Kerim. Bu sınıfın adı da din sınıfıdır. Ve toplumun mahvolmasının temel sebeplerinden, belki en önemli sebeplerinden bir tanesi, belki de ilkidir, din sınıfının verdiği hıyanet fetvalardır. Aralarındaki çekiz, yani hasetlik, kıskançlık, doymazlık, çekememezlik, kavga, savaşlar diyelim ve bunlar toplumu mahveden kişilerdir. Unutmayın, Firavun'un yanında da din adamları vardı ve toplumu Allah ile aldatan, din ile aldatan kişiler Haman sınıfına mensup olan kişilerdir. O bakımdan e, Kur'an-ı Kerim'in hayati ayetleri mesela bu din sınıfı konusunda Tevbe suresi otuz birinci ayeti, otuz dördüncü ayetler ve Bakara suresinin iki yüz on üçüncü ayetidir. iki yüz on üçüncü ayet hakikaten mucizevi bir ayettir. Bakara suresinin iki yüz on üçüncü ayet. Yani buna tek buna birazdan değineceğiz inşallah. Ve e, Kur'an verileri açısından Kur'an'ın tezi şudur. Kur'an'ın dininde din kıyafeti olmaz. Kıyafeti iklim, kültür, örf ve adet belirler. Örtünecek yerler bellidir. Namus bölgeleridir. Diğer bölgeler örfe, kültüre, adete göre olması gerekiyor. İklime olması gerekiyor. Siz Nijerya'da giydiğiniz kıyafet ile aynı kıyafeti Rusya'nın Sibirya bölgesinde arada elli derece fark olan bir bölgede aynı kıyafeti giyemezsiniz. Yani kıyafeti iklim belirler. Örf, adet, kültür ve yaşadığınız ülkenin çevre e, kültürü belirler. Çünkü din kıyafetini isteyen iblistir. Görüntüye önem veren kişiye dindarlığı görüntüyle ölçen kişi iblistir. Beni ateşten yarattın, Adem'i beş para etmez görüntü bakımından topraktan yarattın. Ben ondan üstünüm dedi iblis Allah'a ve isyan etmiştir. Görüntüye önem veren, dindarlığı görüntü ile ölçen zihniyet yapısı iblisane bir zihniyettir. Rahmani bir zihniyet değildir. Çünkü Allah sizin kılık kıyafetinizle dindarlığınızı ölçmez. Allah sizin dindarlığınızı ahlakınız üzerine, beyninizdeki, kafanızdaki bilime göre, birikiminize göre, ilminize göre dindarlığınızı ölçer. Ahlak ve beyninizin içindeki ilime göre Allah sizin dindarlığınızı ölçer. Hiçbir zaman kıyafete göre ölçmez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de din sınıfı yoktur. Ruhban sınıfı yoktur. Ruhbaniyet yoktur. Allah ile birey arasında bir sınıf yoktur. Çünkü Allah bu din sınıfını yıkmıştır. Din sınıfını var olan dinler maalesef günümüzde tahrif edilmiş Yahudilik ve Hristiyanlık dinidir. Karıştırmayalım bunları birbirlerine. Semavi dinler diyoruz ama aralarında birçok da farklar vardır. Benzerliklerin olduğu gibi farklar daha çoktur benzerliklerden. Ve din sınıfı Allah ile aldatan bir sınıftır. Zamana göre konuşan, iktidarlara göre konuşan, kendi kafasına göre konuşan, şahsi hesaplarına göre konuşan, emperyalizm hizmetinde olan bir sınıftır din sınıfı.
Din sınıfına iki verirsiniz dört ister. Dört istersiniz sekiz ister. Dört verirsiniz sekiz ister. Sekiz verirsiniz on altı ister. Doymak bilmeyen bir sınıftır din adamı. Din sınıfları. Çünkü Allah size şah damarınızdan daha yakındır. Ara yok ki aracıya, din sınıfına ihtiyacı olsun. O bakımdan din resmi maaşlı imam da yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Çünkü din sınıfı Allah ile kul arasında aracı bir sınıftır. Ebu Cehil bunu böyle istiyordu. Bunu böyle inanıyordu. Aracılar, şefaatçiler, yaklaştırıcılar istiyordu şirk dini. Kur'an-ı Kerim bunu yıkmıştır. Diyor ki Kur'an-ı Kerim, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sadece Allah'a ibadet edin ve sadece Allah'tan yardım dileyin diyor Kur'an-ı Kerim. Yani ara yok ki aracıya ihtiyacı olsun. Ara yok çünkü. Şirk dini önce arayı yaratıyor ve onun ve oraya kendi putlaştırdığı adamlara koyup hem Allah'a hem onlara ibadet ediyorlar. Ve o din sınıfı Allah adına vekalet almış gibi sizi Allah'a götüreceğiz diye tam aksine Allah'tan uzaklaştırıyorlar. Çünkü onların dini imanı paradır, gümüştür, altındır diyor Kur'an-ı Kerim. Bunlar diyor sizleri diyor ibadet etmenizi teşvik edebilir diyor ve e, bol bol diyor secdeye gidin, namaz kılmanıza teşvik edebilir diyor. Allah'a yalvarmanıza teşvik edebilir diyor. Ama bunların diyor sizin diyor malınıza, mülkünüze diyor, ırzınıza, namusunuza diyor gözlerini dikmişlerdir diyor. Bakın sömürgecilik tarihine baktığınızda Afrik, Avrupa'dan Afrika'ya gelen Hristiyan papazlar Afrika'da yaşayan kölelere İncil'i verdiler, Hristiyanlığı yaydılar. Ama onların altlarındaki toprakları, bütün e, toprağın altındaki zengin madenleri aldılar ve onları bu şu andaki bu duruma fakir bıraktılar. Perişan bıraktılar ve onlara muhtaç bıraktılar. Çünkü onlara dediler ki sizin ruhlarınızı biz temizleyeceğiz dedi. Sizi biz Allah'a götüreceğiz dedi. Sizin ruhlarınızı temizleyerek dedi, sizin altınızdaki bütün madenleri, zenginliklerini de ama aynı zamanda da alacağız dedi. Onlar keselerini, cüzdanlarını doldurmak ile dini istismar ederek, kullanarak kendi cüzdanlarını ceplerinde doldurdular. Bakın Tevbe suresi otuz birinci ayet ne diyor? Allah'ın yanında. Allah'ın yanında tabiri Kur'an-ı Kerim'in kullandığı tabir mindunillah tabiridir. Bakın min gayrillah tabiri Allah'ın dışında demek. Yani putperestliği ifade eder. Hiçbir Allah'a inanmayan, sadece putlara inanan veyahut da hiçbir Allah'a inanmayan ateistler mesela. Ama e, mindunillah tabirinin Allah'ın yanında, Allah'ın berisinde, Allah'ın yöresinde, yönün onun yanında demek. Hem Allah'a inanıyor ama onun yanında, onun berisinde Hahamlarını ve ruhbanlarını da Rabler edindiler. Hem Allah'ı hem o din sınıfını diyor Rabler, Tanrı kutsal ilan ettiler diyor. Onları hatadan münezzeh sorgulama, sorgulamaksızın kayıtsız şartsız itaat ettiler diyor. Meryem'in oğlu İsa Mesih'i de öyle. Rab edindiler. İsa'yı da tanrılaştırdılar diyor. Onların iyi niyet, kötü niyeti yoktu ki İsa'yı Allah'ın oğlu yapmakla. Ama Allah diyor ki o iyi niyetin diyor dibi altı boş olduğu için diyor, hiçbir işe yaramadı diyor. Şirke battınız diyor, kaldırıp atıyor mesela onları. Yani her zaman iyi niyet iyi niyet değildir. Bazı iyi niyetler, dibi boş olan iyi niyetler sizi maalesef şirk dinine götürür. Benim iyi niyetim vardı. Benim iyi niyetim şöyleydi. İyi niyetin öyleydi. O iyi niyetin aklın, bilimin verilerine dayanması gerekiyor. Aksi takdirde o iyi niyet beş para etmez. Oysa kendilerine tek olan Allah'tan başkasına ibadet etmemeleri emredilmişti diyor. Onlar hem Allah'a hem ruhban sınıfına, din sınıfına itaat ettiler diyor. Sadece Allah'a ibadet etmeniz gerekiyordu diyor. İlah yok o tek Allah'tan başka. Onların ortak koştuklarından arınmıştır o diyor. Ve mesela Tevbe suresi otuz dördüncü ayet diyor ki ey iman sahipleri, şu bir gerçek ki hahamlardan ve rahiplerden birçoğu halkın mallarını uydurma yolları tıka basa yerler de insanlara Allah'ın yolundan usandırarak vazgeçirirler. İnsanları Allah yoluna karşı konumuna getirirler. İnsanları su yoluna kes, kesmiş zehirli yılanlar gibi ürkütürler. Altını ve gümüşü depolayıp da onları Allah yolundan harcamayanlara korkunç bir azap muştula var diyor, var diyor Allah. Bakın buradaki vurgu çok önemlidir. Hahamlar ve rahipler. Günümüzdeki imamlar mesela, din sınıfı, hocalar diyelim. Bunlar diyor halkın mallarını uydurma yollarla yerler diyor. Size Allah ile aldatırlar diyor. Size diyor uydurulmuş yapay sunni bir dini diyor anlatarak diyor ceplerini keselerine doldurmakla meşgul olurlar diyor. Bunların dini imanı Kur'an'daki anlatılan Allah değildir. Onlar aynı İsrailoğulların yaptığı gibi buzağı tanrı edindiler. Çünkü onlara çok renkli, çok çekici göründüğü dediği o buzağı altın gümüştür işte. Ona taptılar diyor. Onu put edindiler diyor. Ve lanetlendiler diyor. Bir kısmı hariç. Ve sizleri diyor Allah'a götüreceğiz diye tam aksine Allah'tan uzaklaştırırlar diyor Allah.
Bakın ünlü Alman ilahiyatçı, e, din bilgini Martin Luther ne demişti on yedinci, on altıncı yüzyılda? bin beş yüz on yedi yılında e, Wittenberg'de e, kilisenin kapısına doksan beş maddeyi iğnelemişti ve demişti ki papaza, şey, Katolik kilisesinin ruhani lideri Roma'da yaşayan papa, papaya demişti ki bu doksan beş madde diyor İncil'de yok dedi. Yok. Sen insanları Allah ile aldatıyorsun dedi. Günah çıkararak diyor onların paralarını alıp diyor Allah adına vekalet alıp günahlarını çıkarıp kendi kese, kesene dolduruyorsun dedi. Ve Papa şeytandır dedi mesela Luther. Halbuki Luther'den önce kara veba vardı mesela. Orta Çağ'ın Avrupa'nın yarısını götürmüştü. Bütün sınıfları tamamen yok etmişti kara veba. Kara ölüm dediğimiz yani on dördüncü yüzyılda. Ondan sonra Luther diye bir adam çıktı. Papa şeytandır dedi. Bu ister istemez dinin otoritesini sarsmıştır. Ve dine olan, kiliseye olan güveni sarsmıştır, azaltmıştır ciddi manada. Ve insanlar bu yüzden bilime, akla, gözlemlere, rasyonalizm dediği ünlü Alman bilim adamının Karl Popper'in yirminci yüzyılda dediği gibi kritik rasyonalizm, yani eleştirel akılcı gözlemcilik tek güvenilir kaynak demiştir. O bakımdan coğrafi keşif başlamıştır. on beşinci yüzyılda diğer icatlar, keşifler yapılmıştır. Her alanda bilim açısından, uzaylar konusunda ve din sınıfı mesela kilise özellikle Orta Çağ'da demiştir ki mesela uzay konusunda her şey İncil'de yaşıyor, yazıyor, İncil'de hiçbir eksik yoktur dediler. Ve de, yıllardır kilise mesela şu tezi savunmuştur. Her şey, bütün gezegenler dünyanın etrafında dönüyor. Yani kainatın merkezi dünyadır dedi kilise. Ama İtalyan bilim adamı Galile çıkınca, çıkana kadar dedi ki, hatta Polonyalı araştırmacı Kopernik de bunu demiştir mesela. Hayır demiştir onlar. Onlar gözlemlere dayanarak şu ilmi tespiti yapmışlardır. Bu da Kur'an'ın tezlerinden bir tanesidir. Kainatın merkezi dünya değildir demiştir gözlemlere dayanarak. Teleskopla inceleme yaptığınızda İtalyan bilim adamı Galile demiştir ki, kainatın ortasındaki gezegen dünya değildir, güneştir demiştir. Bütün gezegenler güneş etrafında dönmektedir. Ve güneş etrafında dünyanın bir tur atması güneş etrafında üç yüz altmış beş gündür. Bu yılda, bu yüzden bir yılda üç yüz altmış beş gün vardır. Ve dünya kendi etrafında da dön-, dönüyor aynı zamanda. O da yirmi dört saattir. O yüzden bir gün yirmi dört saat sürmektedir. Ve o bakımdan Ee, din sınıfı doymak bilmeyen bir sınıftır ve şirk üreten bir sınıftır. Kur'an-ı Kerim kesinlikle ruhban sınıfını, ruhbaniyeti kabul etmemektedir. Çünkü bu Allah'a ortak koşmaktır. Şirk olduğu için Allah bunu kabul etmiyor. Çünkü eğer siz din sınıfı yaratırsanız o din sınıfını artık eleştiremezsiniz. Onlar kutsaldır. Halbuki onlar da insandır. Onlar da hata yapabilir diyor Allah. Atalarınız yanlış yolda olduklarını bildiğiniz halde yine onlara mı uyacaksınız diyor mesela Maide suresinde, Bakara suresinin yüz yetmişinci ayetinde. Siz din sınıfını bile eleştireceksiniz. Ki bırakın yani başkalarını eleştirmeyi. Herkesi eleştirmeniz gerekiyor. Eleştirebilmeniz gerekiyor en azından. Ve mesela Bakara suresinin o iki yüz on üçüncü ayeti aynen mesela uzun bir ayettir. İnsanlar bir tek ümmet idi diyor Allah. Sonra Allah peygamberleri müjdeleyiciler olarak, uyarıcılar olarak gönderdi diyor. Onlarla beraber anlaşmazlığa düştükleri konularda insanlar arasında hükmetsinler diye gerçeği taşıyan kitabı hak olarak indirdi diyor. Önce peygamberler, önce tek bir ümmetti diyor. Sonra peygamberler geldi uyarıcı olarak diyor. Baktı insanlar birbirlerinin çelişiyorlar, bir huzursuzluk var. Ondan sonra yine peygamberler gönderdik uyarıcılar. Onlara bir de kitap verdik diyor. Sizi daha başka açıdan uyarmak için diyor. O kitapta anlaşmazlığa düşenler, yani tahrif etmişler Allah'ın indirdiği kitapları. O kitap kendilerine verilmiş olanlardan başkaları değildi. Bunlar, yani bunlar dediği işte din adamları, din sınıfı işte. Bunlar diyor kendilerine açık kanıtlar geldikten sonra sırf aralarındaki kıskançlık, doymazlık, azgınlık, denge noktasından sapma, yalancılık, zulüm, kibir, zinakarlık yüzünden çekişmeye girmiştir. Sonra Allah kendi izniyle inananları üzerinde tartışmaya girdikleri gerçeğe tekrar ulaştırdı. Allah dilediği kişiyi dileyene dosdoğru yola iletir. Bunlar diyor birbirlerinin arasında diyor kavgalar yüzünden diyor dünyayı diyor mahvettiler diyor ve insanlığı mahvettiler diyor. Bu yüzden insanlar hakikaten dinden soğumuştur, ibadetlerden soğumuştur, dini mabetlerde, kuruluşlardan soğumuştur, nefret durumuna gelmiştir. Bunun temel sebebi cahilane ve hain, hainane bir şekilde fetva veren din adamlarıdır. Din sınıfını, din adamlarını eleştiren Kur'an kadar başka bir kitap ben görmedim. Yani kutsal metinler uzmanı olarak Kur'an'ın yarısı hemen hemen din sınıfını, din adamlarını, din kisvesini, insanları cahilane ve hainane bir şekilde aldatan, mahveden din adamlarını eleştirmekle dolu ayetler vardır Kur'an-ı Kerim'de.
Ve bunun prototipi Yahudi hahamları ve Hristiyan ruhban sınıfı papazlarıdır diyor Allah. Ve tabii ki Müslüman diye Müslüman diye geçinen aynı zamanda aynı zamanda din adamları vardır mesela, hocalar, din adamları, imamlar mesela. İslam dininde de vardır bu mesela. İslam dünyasında daha doğrusu demek lazım. O bakımdan e, bu çok önemlidir ve hayatidir. Biz hiçbir din sınıfına ihtiyacımız yoktur. Allah bize akıl vermiş, gönül, kalp vermiş, göz vermiş, duyu organları vermiş, sağlık, sıhhat vermiş birçoğumuza ve Kur'an-ı Kerim ortada, buradadır. Bilimin, aklın verileri de diğer bilim kitaplarındadır. Bize bunlar yeter. Başka hiç kimseye ihtiyacımız yoktur. Hiçbir harekete, tarikata, mezhebe, cemaate ihtiyacımız yoktur. Çünkü Allah birdir, kitap birdir. Başka dini kaynak yoktur güveneceğimiz. Ve son olarak size şunu söylemek istiyorum. Sakın görüntüye aldanarak bir kişiye dindar sıfatı vermeyin. O kişinin beynindeki ilme ve vicdanındaki merhamete, iyi niyete bakın ve para ile münasebetine bakın. Üç şeye bakmanız gerekiyor. Beynindeki ilme, gönlündeki, kalbindeki iyi niyete ve para ile münasebetine. Bu üç şeye bakın. Sakın sakalına, başörtüsüne, çarşafına, şalvarına, tesbih çekmesine, sürekli camide olmasına, sürekli kilisede, havrada olmasına, her üç kelimede sürekli Allah'a yemin edene, bunlara sakın aldanmayın. Çünkü iblis de böyleydi ve insanları bu yolda mahvedeceğim diyor. Görüntüye önem veren şeytandır. Beyninin içindeki ilime, bilime önem veren de Adem'dir. Yani rahmani bir tavırdır. Biz kimsenin kıyafeti bizi ilgilendirmez. Ne giydiği, ne kuşandığı hiç bizi ilgilendirmez. Camiye gitmiş gitmemiş, kiliseye gitmiş gitmemiş bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren ilimde nasipli olup olmaması, gönlündeki iyi niyet ve bu tavırlar önemlidir bizim için. Ve para ile münasebeti.
Efendim bu sohbetimi burada bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın efendim ve sakın Allah ile aldatılmayın. Eğer Allah ile aldatılırsanız bunun farkınıza varmanız asırlar alır ve iflah olmanız mümkün değildir. Efendim her şey gönlünüzce olsun. Tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın efendim. Kalın sağlıcakla.